EQ kavramı, bir insanın kendi duygularını ve başka insanların duygularını tanıyabilme, duygularını birbirinden ayırt edebilme ve bütün bu bilgileri düşünce ve davranışların oluşumunda doğru bir biçimde kullanabilme yeteneği olarak tanımlanır. Duygusal zeka esas olarak iki yetkinliğin bileşkesidir. Bu yetkinliklerden birincisi kişisel yetkinlik, ikincisi ise sosyal yetkinliktir. Kişisel yetkinlikler nelerdir? Kendiyle ilgili farkındalık, kendini yönetme ve motivasyondur. Sosyal yetkinlikler nelerdir? Empati ve sosyal becerilerdir. Peki duygusal zekamızı geliştirmek için neler yapabiliriz? Kendimizi tanıyabiliriz. Duygularımızı kontrol etmeyi öğrenebiliriz. Kendimizi, kişisel özelliklerimizi ifade etmeyi öğrenebiliriz. İletişim kurma becerilerimizi geliştirebiliriz. Problem çözücü olabiliriz. Eleştiriye açık olabiliriz. İnsanlar arası iletişimimizi daha sağlıklı hale getirebiliriz. Hissetmenin gücünü hayatımıza alabiliriz. Duygularımızı kontrol edebiliriz. Duyguları dışarıdan seyretmek konusunda kararlı davranabiliriz. Tüm bunları nasıl öğrenebileceğimizi merak ediyorsanız bir sonraki videomuzu bekleyin.